Merhaba canlar, NERMİN EKER YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime de hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Bugün sizinle güzel şey yapacağım. Kuru fasulye. Ben fasulyemi güzel ısladım. Kaynattım düdüklüde. Ağzını kapatmadım. Öylesine açık kaynattım. Güzel dinlendirdim. Suyunu da süzdüm. Şimdi soğanlarımı da soydum güzel. Soğanları doğramakla başlayayım şöyle. Şunu kaldırayım önümden. Soğan çok koymayacağım. Yalnız bir baş koyacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Bugün akşama dedim ne yapayım ne yapayım dedim. Aklıma şey geldi. Fasulye geldi. Dedim pilavım da var, bulgur pilavım. Dünden kalma. Dedim değerlendireyim onu dedim. Şöyle bir baş soğanımı güzel doğradım. Şöyle altını açalım. Güzel kavrulsun bu. Evet, suyu biraz kurusun, öyle yağını koyacağım. Ben tahtamı yıkayayım güzel, şöyle kaldırayım buradan. Şöyle de biraz biber. Şöyle paylaşayım sizinle kavururken de. Soğan biraz kızarsın. Fasulyem de zaten pişmiş. Fazla kaynatmaya da gerek yok. Yeter. Şöyle biraz salça alalım. Şöyle biraz salça koyalım. Bir kaşık kadarı. Bunu güzel eritelim. Şu berideki ocağı alayım ki sizin de görmeniz kolay olur. Şöyle. Fasulyesini de ilave edeyim. Altını kısayım. Şöyle temiz kaşıkla da şey yapayım bunu. Fasulyesini koyalım şöyle. Biraz da bununla kavuralım. Bir iki sefer böyle çevirirsek yeter. Fazla dağıtmaya gerek yok. Kaldırayım bunu.
Suyunu ilave edelim buna. Şöyle sürahimizi alalım. Suyundan önce fasulyeyi koyar da bir iki sefer böyle karıştırırsanız böyle sanki katılaşıyormuş gibi. Fazla kaynatmaya da gerek yok. Ama suyun içine böyle suyu kaynatıp da tekrar üzerine koyarsanız salçalı suyun o olmuyor öyle. Ne kadar kaynatsanız da kıvamını almıyor. Şöyle suyunu da ilave edeyim ben bunu. Tunduralım kendini. Altında açayım güzel. Fasulyemiz de güzel özleşti kaynaya kaynaya. İçine de ben dolapta et vardı difrizde. Dedim içine atayım, kıvamını versin, tadını versin dedim. Yine biberimizi de attım, parça biberleri. Gayet de güzel oldu. Biraz kaynasın şöyle kapatırız. Rengi de çok güzel oldu. Şöyle pilavımızı ısıtırız güzel. Yenir. Hadi canlar, görüşürüz. Güzel fasulyemizi indirdik. Pilavımızı ısıtalım. Başka yemek yapsaydım bu ya dökülürdü ya kalır, yenmezdi. Yazık, kıymadım. İsraf etmeyelim dedim. Fasulyeden güzel gider. Şöyle karabiberini de koydum güzel. Yoğurttan, turşudan güzel gider. Isınsın bu güzel. Ben turşuyu ayarlayayım. Güzel yemeğimizi koydum canlar. Fasulyemizi, pilavı ısıttım. Güzel yeşilimizden. Turşu, Antep turşusundan. Bir de şeker pancarı vardı. Şivendir derler. Ondan da turşunun suyundan ilave ettim. Tadı gayet de güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim canlar. Buyurun canları çekenler gelsinler. Bizlere afiyet olsun. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bizimle kalın diyelim.